Oldu ya? Saygı duruşuna mı geçtim yani?
Ne istediniz? Ne istediniz el kadar yavrudan? Ne yapabilirdi size bu parmak kadar can? Ama nafile, sıkılacaksa ilk kurşun masum bir bebeğe, yazıklar olsun, yazıklar olsun sizin gibi bir devlete. Benim adım Türkan, 1,5 yaşında aktı bu kan. Kalsa da bedenimde bir damla kan, Hakka tapan Türk evladı uyan. Şimdiye kadar ne sular aktı altından, kana kana içeceksiniz benden her an. Benim adım Türkan, 1,5 yaşında aktı bu kan. Geçeceksiniz benim geçtiğim yerden. Ben de sizler gibi et ve kemikten. İzmir'de, İzmir'de Hasan Tahsin ile şimdi cennet gibi bir yerden. Benim adım Türkan, 1,5 yaşında aktı bu kan. Birkaç kurşun, biraz mermi, böyle mi susturacaksınız beni? Ben kendimi, ben kendimi bildim bileli. Asil soydan, asil kandan bir milletin ferdi. Söyleyin, söyleyin bu hain emri size kim verdi? Benim adım Türkan, 1,5 yaşında aktı bu kan. Öldürmeye değil, övünmeye geldim. 22 yaşında çeşmenin başındayım. Akan su değil, akan, akan benim gözyaşlarım. Siz bilemezsiniz, siz bilemezsiniz ben ne kadar ağladım. Benim adım Türkan, 1,5 yaşında aktı bu kan. Koca bir madalya bedenimde. Ölü bildiniz siz beni herhalde. Bugün düşün, bugün düşün, yarın edersiniz tövbe. Beni hisset, beni hisset, kendine gel ve titre. Benim adım Türkan, 1,5 yaşında aktı bu kan.
Nasıl bir korku anlayabilmeli. Ne mutlu Türk'üm diyebilmeli. Kırcaali'de, Kırcaali'de küçücük bir kızdım bilinmeli. Beni unutan herkes, çok kızdım efendi. Benim adım Türkan, 1,5 yaşında aktı bu kan. Kırcaali'de, Kırcaali'de küçücük bir kızdım bilinmeli. Beni unutan herkes, herkes size çok kızdım, çok kızdım bilinmeli. Benim adım Türkan, 1,5 yaşında aktı bu kan. Sayın Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili.